Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, yükseleni Yengeç Burcu olanlar, yirmi yedi Mart iki Nisan haftası haftalık burç yorumları videoma hoş geldiniz diyerekten hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu haftaların, bol bereketli haftaların sizlerle olması dileğiyle. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, e, bu hafta e, sizin burcunuzda Mars'ın e, geçmesiyle birinci evinizde siz ve sizin karşınızdakiniz de karşınızdakiler, ortaklık konular, eş, partner, avukatlık, hukuki konular, yakın düşmanlıklar. Şimdi Satürn'le de yirmi sekiz Mart'ta e, bir kavuşumu var. yüz yirmi derecelik bir açısı var. İki zorlayıcı gezegenin e, bir araya gelmesi, Satürn ve Mars'ın kavuşumu. Şimdi Satürn biliyorsunuz ciddiyet gerektiren otoriter figürler, resmi makamlı yerdeki işlerimiz, üstlerimiz, amirlerimiz, baba figürlerini temsil eder ve aynı zamanda sınav gezegenimiz. Şimdi siz ve sizin karşınızdakiler, eş, partner, ortaklık konular, daha önceden e, yapmak istediğiniz yarım kalan konuları tamamlamak, ciddiyet gösterdiğiniz sağlam kararlar, uzun vadeli kararlara doğru götürür emek sarf ettiğiniz konularda. Mars da harekete geçirir, eyleme geçirir. Mars genç erkekleri de temsil eder. İki kötü inanç, e, iki kötü e, gezegenin enerjisi yüksek olan gezegenin eril enerjinin çatışması söz konusu dokuzuncu ve birinci evinizde. dokuzuncu ev uzaktaki kişiler, uzaktaki yurt dışı konuları, uzaktaki kişilerle işbirliği, anlaşmalar, sözleşmeler, hayata bakış açımız, inançlarımız, felsefemiz, insana dair her türlü konu, sosyal medya, astroloji, bilim, ee, bunun yanında ortaklık konular, hayattaki beklentilerimiz adına ciddiyet gerektiren, karar almamız gereken anlaşmalar, sözleşmeler, eğitimle ilgili kararlar, üniversitelerdeki adlı konular, lisanslarla ilgili eğitimler adına uzaktaki kişilerle ilgili ticari ve pazarlama konuları ve ikinci evlilikleri gündeme getirir. Geçmişten beri halletmemiz gereken yarım kalan konuları harekete geçirmek adına Mars eyleme geç, harekete geç.
diye bizi teşvik eder. Mars sizin burcunuzda rahat hareket edemez, biraz daha ağırdan gider. Mars'ı kullanmanın yönü spordur. Ee, enerjiyi düzgün kullanmak, mantıklı kararlar almak adına Mars, biliyorsunuz sizin tepe noktanız Koç burcunun gezegeni. Ee, spor ve enerjimizi harcadığımız, işte yaşantımızda bazı beslenme olsun, sağlıkla ilgili konularımız olsun, diyetlerle ilgili konularımız olsun, hayatımızı düzenlemek, yeniden inşa etmek. Plüton'da biliyorsunuz geçen haftalarda ee, on altı yıllık serüvenini bitirip yeni bir döneme doğru girdi. Sizin sekizinci evinizde yer alacak, biraz daha ondan da bahsedeceğim. Burada ortaklık konular, anlaşmalar, evlilik, var olan ilişkinizi üst seviyeye getirmek, kimileriniz ayrılık, hukuki başlangıçta, kimileriniz de partnerinizle ayrılacaksınız. Görmeniz gereken var. Kurban olduğunuz, kendinize adadığınız, kim için, ne için adadınız, kim için feda ettin hayatında, üniversiteni, okulunu, eğitimini, işini veya e, hayatını kim için değiştirdin? Burada kafanızdaki soru işaretlerinin çözümünü bulup harekete geçme, eyleme geçme, Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumu onuncu evinizde. İş ve mesleki alanlarınız, kariyeriniz, taşıma, düzen değiştirme, iş yerinizdeki pozisyonunuzun değişimi, şimdiye kadar es geçtiğiniz, o bu için es geçtiğiniz, kurban ettiğiniz alanlarda kendinizi keşfedip var olan potansiyellerinizi ortaya koyma. İşte kimileriniz emekli olacaksınız, kimileriniz kendi iş alanlarınızı açacaksınız, kimileriniz hayata bakış açınızı değiştirdiniz. Var olan enerjinizi doğru kullanma yollarına gidin. O bu için, onun için, ne için, kim için feda ettiğiniz konularda kendinizi tamamlama, düzenleme, farkına varma, doğru bildiklerinizin yanlış olduğunu görün. Res res çektiğiniz dönemlerdesiniz. Yükseliş dönemindesiniz. Esasında sosyal medya, reklam, pazarlama sektöründe özellikle kendinizi göstereceğiniz alanlara doğru gittiğiniz süreçtesiniz. Kendinizi keşfediyorsunuz. Kendinizin bastırıldığı, onun bunun için bastırdığınız durumlarda keşfetme, görme zamanındasınız. Ve gelirlerinizin, giderlerinizin artması dönemindesiniz. Önce kariyer statünüz, zaten siz kendinizi ön plana aldığınız takdirde siz zaten değerinizi arttırmış olacaksınız. Değerinizi bilenler çevrenizi değiştirme, farklı kişiler orijinal fikirlerle, e, kişilerle ve orijinal fikirlerinizi ve düşüncelerinizi arka planda tutmayarak, gündeme getirerek farklı kişilerle tanışma.
Bulunduğunuz alandan çıkıp artık sosyal çevrenizde ekip çalışmaları, grup çalışmaları, dernekler, organizasyon işleri, reklam, medya, pazarlama sektöründe var olan gücünüzü kullanma, öldürenleri zaten arıttığınız takdirde siz kendinizi keşfetmiş, sizi öldürenleri yok ettiğiniz takdirde zaten siz başarıya doğru gideceksiniz. Ee, ve on iki yıllık Jüpiter'in transitinde üst oklavınızda olan Jüpiter, Güneş, Şiron yara aldığınız konularda, toplumsal konularda ve eğitim akademik konularda, lisanslarda yarım bıraktığınız konuları gündeme alarak e, farklı, orijinal, birdenbire karşınıza çıkan insanlar ve onların hayatınıza küçük dokunuşları, güzel, kalıcı katkılar sizi uyandırdığı bir döneme doğru gitti götürüyor. Ama bunun yanında yeni tanıştığınız kişilere de dikkatli olun. Yaşadığınız krizler, ilişkilerde, ikili ilişkilerde çok canınız yandı. Ee, hep verdiniz, artık toplama zamanı yani. Sadece vermek değil, verdiğin kadar toplayabilme karşılığını görme, bunlar çok önemli. Artık toplamayı öğreneceksiniz, istemeyi öğreneceksiniz. Öğrenme zamanı, kendinizi ön plana çıkarma zamanı, var olanı görme zamanı diyorum. Hepinize iyi haftalar. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.